Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün Katar'ın başkenti Doha'da güzel bir atmosferde e, Food Festivali'ne gidiyoruz. Katar'ın en büyük etkinliği. Arkamızda Katar'ın gökdelenleri var. Ee, oraya Food Festivali varmadan önce güzel bir çekim yapmak istedik. Güzel bir park var burada. Hem bu gökdelenleri gösterelim size, biraz da parkı gösterelim. Sonrasında da etkinliğimize doğru geçiyor olacağız. Ee, şimdilik benden bu kadar. Biraz etrafı gezelim. Ondan sonra da etkinlikte görüşürüz. Yukarıda. Ha, aynen. Aynen öyle. Aynen. Dön, dön, dön. Katar International Festival'e hoş geldiniz. Sheraton bahçesinde muhteşem bir atmosferde yaklaşık olarak on beş ila yirmi değişik mutfak, başka ülkelerden getirdikleri şefler, Michelin star şeflerle birlikte e, bir küçük bir köy havasında bir food festival oluyor açık havada. E, dediğim gibi Sheraton Otel bu o, bu şeyin, e, Doha'nın ilk otellerinden biri ve onun o parkında bahçe ve parkı gibi bir yer var burada. Burada yapılıyor. Zaten görüyorsunuz atmosferi buradaki. Orada yansıtmaları da göstereceğiz. Gökdelenlerin gölgesinde. Ee, havada şu an yirmi iki yirmi üç derece. Havada şu an yirmi iki yirmi üç derece civarında ve gayet e, güzel. İnsanları görüyorsunuz. Gayet eğleniyorlar. Bugün bugün Perşembe burada ve bugün e, ya yani bugün hafta sonu sayılabilecek bir gün. Çünkü Cuma günü ve Cumartesi günleri Katar'da hafta sonu olarak geçiyor. Bugün çok fazla yoğun olmasını bekliyoruz. Tekrar hoş geldiniz. İyi eğlenceler, iyi seyirler. Evet, şu an neredeyiz? Ee, Food Festival'in içinde Michelin standlarına ait bir yere geldik. Burada birazdan birkaç tane e, sipariş vereceğiz ve birkaç deneme yapacağız. Dünyanın farklı yerlerinden Michelin star şefler getirmişler. Ee, onların yemeklerini deneyeceğiz. Hadi bir standları çekelim, ondan sonra da bir şeyler yiyelim.
And it's basically like appetizer, main course.
Evet, e, Michelin Star, Michelin yıldızlı bir e, empanada. otuz riyal verdik buna. E, üç yüz lira falan yapıyor muhtemelen. E, bakalım tadı nasıl olacak, merak ediyorum açıkçası. E, daha önceden hazırlanmış muhtemelen ve şu an sunum yapılıyor. E, bakalım. Bismillah. Güzel bir ürün. Bizi anımsatacak tatlar var içinde. Baharatlar biraz farklı. Singapur'da bir şefin yapmış olduğundan ya da Singapur'dan e, inspire olmuş bir şefin yapmış olduğundan dolayı biraz Asya'nın şeyi var, Asya şeyi var, e, lezzetleri var. Ama güzel bir diş. otuz riyal eder mi? Pek etmez ama e, lezzet bakımından en azından ortamı tadıyor olmaktan dolayı puanım on üzerinden sekiz. Evet arkadaşlar. Ciğer yaptırmıştık, bir yerden aldık. Şimdi onu test edeceğiz. Enteresan bir yapısı var. Şöyle bir ekmek üzerinde. Üstünde tahin sos gibi bir şey gözüküyor. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Bismillah. Evet. Fiyat performans olarak bence başarılı. Michelin Star'dan daha iyi bence. Ekmeğin dolgusu, dolgu, hani ekmeğin dolgusu güzel. Ee, tahin koymuşlar. Enteresan bir lezzet vermiş ama güzel bir ciğer yapmışlar. Fiyat performansı da gerçekten iyi. on beş liraya aldık bunu. Ee, şimdi başka torbalarda başka ürünler de var. Onları da çıkartacağız. Ama bu güzel. Bunu bir bitirelim. Sonra diğer için geleceğiz. Atmosfer inanılmaz iyi. Ciğer de çok iyiydi bu arada. Yani yıkılıyor. Ee, arkadan sürekli müzik sesi de duyabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz. E, Katar zaten genel olarak aile dostu olduğu için aileler ve e, burada yaşayanlar için gerçekten çok güzel. Kısa bir laftan sonra evet böyle bir ürün aldık. Bu da on beş liraya aldık. Bunu başka bir standtan aldık. Bu köfte ekmek. Şöyle yakından göstereyim size. İçini de kırarak göstereyim hatta. Şöyle içi dolu dolu gördüğünüz gibi domatesler, soslar vesaireler havada uçuşuyor. Bakalım bu nasıl olacak. Şöyle bir koparayım yarısını. En sevdiğimiz karamelize soğan, karamelize soğan var. Bakalım. Bismillah.
Evet. Fena değil. Tabii ki bizdeki köfteler gibi değil. Öyle bir beklentim de yok. Çünkü bunu aldığımız yer Lübnan mutfağıydı. Ee, bence çok başarılı. Özellikle yedikten sonra gelen e, lezzet inanılmaz iyi. Fiyat performansı da inanılmaz bir iyi, iyi ürün bulduk. Son bulduğumuz iki ürün gayet iyiydi. İlk bulduğumuz ürün Michelin'den <laughs> dolayı küçücük bir ürüne verdiğimiz fiyat otuz riyaldi ama buna verdiğimiz fiyatta alakası yok. Ee, gayet güzel gidiyor. Bakalım sonraki lezzet nereden gelecek. Evet, şimdi bir yer bulduk. Burada da Hindistan mutfağı ve Arap mutfağı mixi varmış. Ee, bir tane şey aldık. Chicken aldık, şöyle bir şey soslu. dört riyal. Bir de samosa aldık. Böyle değişik sosları var. Bakalım deneyeceğiz. Bismillah. Chicken nasılmış bakalım. Tavuk. Güzel. Başarılı. Acı değil. Ben, ben bayağı beğendim. Arap ve Hindistan mutfağı karışımı bir şey olduğunu söyledi satan arkadaşlar. Daha az önce Faruk uyardı. E, sandviçlere puan vermemişim. İkisine de puanım dokuz. Gayet iyilerdi o yüzden. Fiyat performansı da iyilerdi. Şimdi samosayı deneyeceğim. Buraya değişik böyle bir sos koydular. Değişik bir sos var. Bakalım bunu deneyeceğim. Bu nasıl olmuş? Valla bayağı gidiyoruz ha. Bayağı yer geziyoruz. Ama bakalım değişik lezzetler bizleri bekliyor. Bismillah. Hmm. Limonun üstünde görüyorsunuz. Tavuk bir şey aldık böyle gene. Sanırım bu ballı bir şey, ballı sirkeli bir şey soslu. Bu yeşil sosu da anlayamadım tam. Güzel şöyle bir parmakla arayıp bakayım ona. Böyle naneli bir sos gibi bir şey. Gayet başarılı. Ama sandviçler kadar başarılı değil. Zayton diye restoran var. O restoranta ait burası. Bu kuzin. Arap ve Hindistan mutfağı. Puanım altı altı buçuk civarında kendi kategorisinde. Lezzetleri tatmaya devam edeceğiz. Evet, torbamızı doldurduk. Gene geldik. Birkaç tane farklı restorandan. Burada içecek aldık birkaç tane. Onları birazdan çıkartacağım. Şimdi e, bir tane açtık ürünün. Baktık bakalım neymiş. E, tavuk kebap ya da tavuk ızgara diyebileceğimiz pilavla, steam pilavla beraber. Kaşığımızı alalım bakalım, bismillah diyeceğiz. Evet, kaşığımız nerede? Şöyle bir kaşık verdiler. Şöyle bir ürün var. Ee, Faruk biraz yaklaşırsa şimdi buradan biraz daha göstereceğim. Evet. Böyle limon sıkıyoruz.
Ben de çok severim bu arada böyle limonlu falan. Bakalım. Bismillah. Limonla inanılmaz iyi. Şöyle pilavdan da bir kaşık alayım şöyle bakalım. Hmm. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Pilav çok sade ve yalın, çok lezzetli. Tavuk e, limonla beraber inanılmaz yakıştı birbirine. Şimdi bunu biraz halledelim. Faruk'ta gömelim. Ondan sonra bir dahaki sonra bir dahakine geçeceğiz. Bir dahakine görüşürüz. Sütaş ayran değil, çalkala çalkala. Ee, burada Lübnan mutfağına ait bir içecek bu da. Laban diye geçiyor ama bizim şeye benziyor. Cacıka benziyor. Salatalık da koyar çünkü içine. Güzel bir lezzeti var. Daha önce içtiğim için biliyorum. Burada gerçekten güzel. Nane tadı çok güzel geliyor. Evet, bir şey aldık. Ee, şavurma aldık. Şöyle etli bir şavurma aldık. Şöyle göstereyim. Yanında turşusu var. Yanında ekstra e, baharatları var. Bakalım nasıl olacak. Bismillah. Hmm. İçine de turşu koymuşlar ama sadece sadece et değil, tavuk da koymuşlar. Yani karışık yapmışlar. Gayet iyi turşu var yanında vermişler. Çok iyi. Fiyat performansı da çok iyi. Şu e, yirmi riyal. iki yüz lira yani. E, buna puanım sekiz. Bir önceki yediğimiz pilav ve tavuk, ona puanım aslında dokuz. E, kendi performansına bak zaman on beş riyal o da. Gayet başarılı bir fiyat ve e, gerçekten e, lezzetliydi. Sanırım bir tane daha şeyimiz var. Pilav, e, pilav üstü bir şey almıştık. Bu da biri galiba İran mutfağıydı. Biri başka bir mutfaktı. Tam hatırlayamadım şimdi. Bir bakayım onlara. Bir sonrakinde tekrar görüşürüz. Ee, son tabağımıza geldik. Bugün gerçekten yorucu bir gün oldu. Bayağı gezdik bu lezzetleri bulmak için. Tabii ki arada yediklerimiz oldu, kameraya çekmediklerimiz ama bu sonuncusu İran mutfağından geldi. Şöyle gösterelim. Kebap, et kebap, üzüm, safranlı bir pilav. Yine e, bir tane de limon koymuşlar bunlarda. E, bakalım bu nasıl olacak. Genelde e, İran mutfağını severiz. Güzel bir mutfaktır. Lezzetli oluyor. E, pilavı vesairesi. Üzümün üstünde şey, e, pilavın üstünde, safranlı pilavın üstünde üzüm var. Kremberi diyorlar aslında ama hani bizim bizde de bizim dilde üzüm. Bismillah dedik tabii ki. Şimdi etten alalım biraz. Lezzetli bir yapısı var. Hmm.
Etle birlikte yiyince gerçekten çok güzel. Tabii biz arada böyle kesintiler yapıyoruz aslında. Faruk tabii duramadığı için, açlıktan böyle kıvrandığı için mecbur bunun hepsini yiyemiyorum tek başıma. Bunların hepsini bölüşüyoruz. Ama bu bir, bu bir başlangıçtı. Food Festivali ile giriş yaptık. Ee, böyle videonun devamının gelmesini e, diliyoruz. Yapmayı, yapmayı umuyoruz. Ee, kafamızda güzel projeler var. Böylelikle bu e, yayını kapatmış oluyoruz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Ee, yapmanız gereken bir şey varsa siz biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. İyi akşamlar.